Eğlence yolculuğuna hoş geldin. Haktan ve Damla'yı ne kadar tanıyorsun? Ne kadar bilgili olduğunu test etmeye hazır mısın? Senin için otuz soru hazırladık. Her doğru cevap sana bir puan kazandıracak. Bakalım kaç puan alacaksın? Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutma, tamam mı? Haydi başlayalım. Bol şanslar. Damla hangi yılda doğmuş olabilir? Tahmin et bakalım. İkinci soru geliyor. Haktan'ın favori müzik türü sence hangisi? Damla'nın TikTok hesabı var mıdır? Evet, TikTok hesabı var. Haktan'ın ilk adı acaba ne olabilir? Damla nasıl bir kişiliğe sahiptir, biliyor musun? Araba mı yoksa motor mu? Sence Haktan hangisini seçerdi? Evet, Haktan motor tutkunu. Damla'nın en sevdiği renk hangisi olabilir? Haktan, Kod Adı Kırlangıç dizisinde hangi karakteri canlandırıyor? Bu fotoğraflardan hangisi Damla? Tahmin edebilir misin? Harikasın. Haktan hangi futbol takımını tutuyor olabilir? Damla'nın burcu sence hangisi?
Damla, Başak Burcu. Haktan ile tatile gitmek mi yoksa Damla ile tatile gitmek mi? Sen kimi seçersin? Cevabını mutlaka yoruma yaz. Damla, Kod Adı Kırlangıç dizisinde hangi karakteri oynuyor? Haktan diziye kaçıncı bölümde katıldı, hatırlıyor musun? Damla Kurtlar Vadisi'nde rol almış mıdır? Hayır, Kurtlar Vadisi'nde rol almadı. Haktan baba tarafından nerelidir? Tahmin et bakalım. Damla'nın çok sevdiği kardeşinin adını biliyor musun? Pizza mı yoksa İskender mi? Haktan hangisini tercih ederdi? Sen de tercihini yoruma yaz. Damla en çok hangi hayvan türünü seviyor olabilir? Haktan'ın burcunu bulabilecek misin? Resimlerin yerini ezberle bakalım. Damla'nın resmi acaba kaç numaralı kutudaydı? Doğru cevap iki numara. Haktan Kod Adı Kırlangıç dizisinde hangi takımdadır?
Damla YouTube kanalını hangi yıl açmıştır sence? Alperen Duymaz mı yoksa İbrahim Çelikkol mu? Haktan'ın idolü hangisi olabilir? Evet, İbrahim Çelikkol. Damla baba tarafından nereli olabilir? Haktan'ın en sevdiği renk hangisi olabilir? Voleybol Damla'nın en sevdiği spor dalı olabilir mi? Evet, Damla voleybolu çok seviyor. Sence Haktan'ın gözleri ne renk? Damla'nın Instagram kullanıcı adını tahmin et. Haktan hangi konsol oyununu oynamaktan keyif alıyor olabilir? Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutma. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.